Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bugün size üç kağıtçılara paranızı kaptırmamanız için her an başınıza gelebilecek inanılmaz önemli bir hakkınızı anlatacağım. Dalgın bir anına denk geldi ya da acil bir işin olduğu için arabanı hatalı park ettin. Çekici gelip arabanı çekebilir mi? İstanbul gibi şehirlerdeki otopark sorununu fırsat görüp işi ticarete dönüştüren bazı çekiciler daha fazla para kazanabilmek için hukuk falan takmadan hatalı park ettiğini gördüğü her arabayı çekip götürüyor. Vatandaş haklarını zaten bilmiyor. Hatalı park ettim diye koşa koşa gidip otoparktan arabasını çıkarabilmek için çekici parasını, otopark parasını hepsini ödüyor.
yüz elli lira alacak ya, arabanın ağzına tükürüyor. Nasıl zarar veriyor şu anda? Memur bey, yazık değil mi arabaya öyle yapıyorsunuz? Arabanın viteste el freni çekili. Yazık değil mi? Bir dişli atsa beş altı milyar. E kaç para alacaksınız ki bundan? iki yüz lira para alacaksınız ya.
Kasko karşılar niye buna giriyor?
Olur mu canım kasko karşılar? Zihniyete bak. Olur mu öyle şey? Kasko karşılayacak diyor, o zaman saplayın bıçağı gidin ortasına. Olur mu öyle şey?
Kural olarak bir araba hatalı park ettiği için asla çekilemez. Otobüs durağını veya okul kapısının önünü işgal ettiysen, itfaiyenin acil durumlar için kullandığı yangın musluğunu kapattıysan, trafiğin geçişini engelliyorsan ancak bunlar gibi arabanın çekilmesini gerektiren acil bir durum varsa araç çekilebilir. Aracı yanlış yere park ettiysen polis gelir yüz doksan altı T L para cezası yazar ama sadece hatalı park etti diye hiçbir araç çekilemez. Yanlış yere park ettin, çekici senin arabanı fark etti, aldı götürdü. Kendini uyanık zanneden böyle bir çekici aracını alıp götürürse plakasından çekici hakkında ve çekicinin yanındaki polis memuru hakkında suç duyurusunda bulunacaksın. Ardından gerekli cezaları ödeyip aracını otoparktan çıkaracaksın. Ödediğin paranın faiziyle beraber sana geri ödenmesi için E-Devletinize girip arama butonuna tüketici hakem heyeti başvuru yazıp çıkan sayfadan ücretsiz bir şekilde tüketici hakem heyetine başvuruyu yapacaksın. Ödediğin paranın geri iadesini talep edeceksin. Bazı kendini çakal zannedenlere boyun eğmeyeceksin. Hakkınızı savunun. Devletimiz size E-Devletinize girip tüketici hakem heyetine ücretsiz başvurma hakkı vermiş. Bu heyetin verdiği kararları mahkeme kararı gibi icraya koyabiliyorsunuz. Lütfen şu haklarınızı kullanın arkadaşlar. Bu kıymetli bilgiye her an ihtiyaç duyabilirsin. Tüm sevdiklerinize gönderin, hesaplarınızda paylaşın, herkes faydalansın. Huzurla kalın arkadaşlar.